Bu yolda biz devam etmek istiyorsak zaten burayı geçmemiz gerekiyor. Onun için de kolay da değil. Zaten her zaman bir tur geçtikten, bir takım eledikten sonra daha güçlüsü geliyor karşına. Bu da en güçlü takımlardan bir tanesi bence. Yani şu anda ligde de gayet iyi bir durumda. Bizim bu maçı kazanmaktan başka hiçbir düşüncemiz yok. Bizim bir kere burada kesinlikle gol atmamız gerekiyor. Gol yemeden gol atmamız gerekiyor. Ve bizim maçın bence neticesi de kesinlikle Danimarka'da belli olur. Yani onun için bizim burada mutlaka gol atmak için ne gerekirse her şeyi yapmamız gerekiyor. Karşımızdaki takım çok disiplinli bir takım. Yani oyun disiplini hiç bozmayan, kuvvetli ve çok mücadele eden bir takım. Bizim de ona göre her türlü tedbirimizi alıp ona göre oynamamız gerekiyor. Bülent Hoca gitti, seyretti. Analizlerini yaptık. Ona göre de taktiğimizi yapacağız. Yarınki kendi düşüncemize göre futbolumuzu oynayacağız.